Yapı İşlerinin İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetmeliği'nin 5 nolu 2'inde yer alan sütunlu çalışma platformları için asgari şartlarla devam ediyoruz konumuz arkadaşlar. Sütunlu çalışma platformunun ne olduğunu bilmeyenler vardır. İlk defa sınava girecek olanlar vardır, hazırlananlar vardır. Onun için arkadaşlar şu görmüş olduğunuz sütunlu bir çalışma platformu, sabit olan bu hareketli bir sütunlu çalışma platformu. Görmüş olduğunuz resimde yine sütunlu çalışma platformu üzerinde çalışanların bulunduğu. Ayrıca arkadaşlar İSKÜM'ün sitesinde böyle bir görüntü de var bakın. Gayet güzel bir şekilde açıklamışlar. Orada sütunlu çalışma platformu ve diğer iş ekipmanları hakkında detaylıca bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdi biz devam edelim fazla zamanınızı almadan. Sütunlu çalışma platformlarının yük diyagramında hangi bilgiler yer alır? Ekipmanın özel konfigürasyonları dikkate alınarak izin verilen çalışan sayısı, malzeme ağırlıkları ve dağılımları ile yük kapasitesini gösteren yük diyagramının çalışma platformu üzerinde yer alması ve açıkça görülebilir olması sağlanır. Sütunlu çalışma platformu her kullanımdan önce hangi hususlar dikkate alınarak gözle muayene edilir? Önemli bir durum bu. A. Temizlik ve genel hasar durumu. B. Kumandaların ve güvenlik donanımlarının işlevselliği. C. Çalışma platformu kapısı, korkuluklar, topuk levhaları ve platform zemini. Ç. Platformun acil durumlarda indirilebilmesini imkan sağlayan araçlar. Hareket sınırlama anahtarları, yani uç durdurma ve son sınırlama anahtarları. E. Sabit koruyucular. F. Kılavuz makaralar. G. Kramayer ve pinyon sisteminin ya da hidrolik tahrik sisteminin durumu. Bilmeyenler için kramayer sistem bu şekilde arkadaşlar. Dikey bir sistem oluşturuluyor. Sütunlu çalışma platformunun yukarı aşağı hareket etmesini sağlayan sistem bu. Elektrik kabloları, sütun ile yapı arasında bağlantılar, bilgi levhaları, destek ayakları ve zemindeki ahşap ve benzeri destek malzemeleri, üretici talimat el kitabında belirtilen diğer hususlar. Neden bu kadar detaylı arkadaşlar? Çünkü bu iş ekipmanları gerçekten hareketli kısımları var. Bu yüzden de kontrol edilmesi gereken her çalışmadan önce arkadaşlar, her kullanımdan önce bu hususların özellikle kontrol edilmesi gerekiyor. Düşmeye karşı kişisel koruyucu donanımların kullanılmasının gerekli olduğu haller ile çalışanların bağlantı yapacağı ankraj noktalarının konumu ve uygunluğu üretici talimat el kitabı ve risk değerlendirmesi dikkate alınarak belirlenir. Ekipman üzerinde yer alan tüm kilitleme pimlerinin ve yerleştirildikleri noktalardan kendiliğinden ayrılmayacak şekilde olması sağlanır. Platformda platform zemini ile topuk levhası veya giriş kapısı arasında bulunan herhangi bir açıklığın 1,5 santimetreden fazla olmaması sağlanır.
Bu soru olarak çıkabiliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çalışma platformunun tüm hareket alanı boyunca ekipmana ait elektrik kablolarının serbest ve güvenli bir şekilde hareket etmesi ve düzenli şekilde toplanması için kablo toplama sepeti ve benzeri tedbirler alınır. Sütunlu çalışma platformu ile enerji nakilatları arasında güvenli mesafe bırakılır. Çalışma platformunda yer alan alet ve diğer malzemelerin platform sınırlarını aşmayacak şekilde yerleştirilmesi sağlanır. Komşu sütunlu çalışma platformları arası açıklık 0,5 metreden az olamaz. İki tane yan yana diyelim ki sütunlu çalışma platformu var. Bunun yanında bir tane daha çalışma platformu yapılmış diyelim ki. Bunun ikisinin arasındaki mesafe en az 0,5 metre olması isteniyor arkadaşlar. Çalışma platformuna gelen rüzgar yükünü etkileyebilecek brandalar, olumsuz hava koşullarına karşı yapılan kaplamalar, levha ve tabelalar ile diğer yapılar üretici tarafından onaylanmadan platformda kullanılmaz. Çünkü arkadaşlar özel olarak tasarlanmış sistemler. Bunun üzerinde yük diyagramı var. Ne taşıyabilirim, ne kadar taşıyabilirim, kaç kişi aynı anda çalıştırabilirim. Bunun yükleri var. Bir de bunun üzerine arkadaşlar bahsetmiş olduğumuz rüzgar yükü bindiğinde ve biz bunu diğer hava koşullarından korumak istiyoruz. Diyelim ki bunun üst kısmına ne yaptık? Branda yaptık veyahut da kafes yaptık, tel örgü yaptık. Bunlar da ne olacak arkadaşlar? Özel ağırlıklar, özel yükler bindirecek. Bu yüzden de ne yapmamız gerekir? Bunu yapmadan önce üretici tarafından onaylanmayan hiçbir malzemeyi, hiçbir ekipmanı bunun üzerine kullanmamamız gerekiyor. Sütunlu çalışma platformunun kurulum, kullanım ve söküm aşamaları boyunca olumsuz hava koşulları nedeniyle güvenli çalışma ortamının sağlanmadığı durumlarda çalışma yapılmaz. Çalışma platformuna erişim sadece belirlenmiş bir alandan güvenli ve uygun yöntemlerle sağlanır. Çalışma platformuna erişimin yükseltilmiş sabit bir biniş noktasından yapıldığı durumlarda yüksekten düşmeyle platformun hareketinden kaynaklanabilecek çarpma, uzuv sıkışması gibi risklere karşı gerekli tedbirler alınır. Sütunlu çalışma platformlarının bakımları, kullanım sıklığı, çalışma ortamı, yürütülen işlerin çeşitliliği gibi hususlar dikkate alınarak üretici talimatları doğrultusunda gerçekleştirilir. Bakın, kullanım sıklığı, çalışma ortamı, yürütülen işlerin çeşitliliği gibi hususlar dikkate alınarak. Kurulum ve söküm. Sütunlu çalışma platformunun seçimi ve kurulumun planlanmasında hangi hususlar dikkate alınır? A. Gerekli çalışma platformu uzunluğu ve uzatmalar da dahil platform konfigürasyonu. B. Sütun konumları. C. Platformun ulaşabileceği azami yükseklik. Ç. Çalışma platformunun yük kapasitesi ve yükleme yöntemi. D. Çalışanların ve malzemelerin giriş ve çıkışları. E. Zemin destek taban koşulları.
F. Sütunlu çalışma platformunun yer değiştirmesi esnasında çevresindeki alanın uygunluğu. G. Yapı üzerindeki ankraj bağlantı noktalarının dayanımı ile konumları ve kurulum ve söküm sırasında bu noktalara güvenli erişim. Yumuşak G. Platform çevresindeki elektrik iletkenleri. H. Çalışma platformu güzergahına açılan kapı ve pencereler. I. Sütunlu çalışma platformunun acil çıkış yollarına etkisi. İ. Sıkışma ve çarpma riski oluşturan balkon ve bu gibi yapı elemanları ile cisimler veya yapıdaki açıklıklar. J. Risk değerlendirmesi sonucunda gerekli hallerde sütunlu çalışma platformunun zemin seviyesinden korkuluk veya örgü bariyerle çevrelenecek alan. K. Güç kaynakları ve bağlantı tertibatının topraklanması ve güç kapasitesi. Çok fazla madde gibi gözüküyor ama bunu dikkatlice bir veya iki defa okuyunca aklımızda kalacaktır arkadaşlar. Yapı alanı içerisinde diğer araçların, iş makinelerinin veya serbest yüklerin sütunlu çalışma platformuna çarpması gerekli tedbirler alınarak önlenir. Güvenlik donanımlarına geçelim arkadaşlar. Ekipman üzerinde kalıcı olarak yerleştirilmiş, çalışma platformunu devre dışı bırakan ve ekipman kullanım dışıyken çalışma platformuna yetkisiz kişilerin müdahalesini engelleyen bir tertibat bulunur. Kendinden tahrikli sütunlu çalışma platformu şasisi üzerinde de benzer bir tertibat bulunur. Bu tertibatlar kilit ve benzeri araçlar ile koruma altına alınır. Sesli ikaz sistemi ne zaman uyarıda bulunur? Sütunlu çalışma platformlarında çalışma platformu üzerinde platformun hareketi esnasında kesik kesik olacak şekilde otomatik olarak devreye giren sesli ikaz sistemi bulunur. Şasi ve çalışma platformu arasında oluşabilecek sıkışma ve çarpmalar, şasi ve platform arasında güvenli açıklık bırakılması veya bölgenin koruma altına alınmasıyla önlenir. Bu tedbirlerin uygulanamadığı durumlarda sesli ikaz sisteminin platformun şasiye 2,5 metreden fazla yaklaştığı durumlarda sürekli uyarı vermesi sağlanır. Şimdi arkadaşlar sütunlu çalışma platformları hangi bileşenlerden oluşur diyor. Bunu ben şematize ettim, çizmeye çalıştım. Buradan da size bunu aktaracağım hemen. Ana platformun ve platform uzatmalarının yapıya bakan kenarı hariç bütün kenarlarında en az 110 cm yüksekliğinde ana korkuluk, topuk levhası ve ana korkuluk ile arasında 50 cm'den fazla açık kalmayacak şekilde ara korkuluk ve 15 cm yüksekliğinde topuk levhası bulunur. Bu bileşenler platforma güvenli bir şekilde sabitlenir. Halat ve zincirler korkuluk olarak kullanılamaz. Arkadaşlar buraya şematize ettim. Platformda görmüş olduğunuz gibi 110 cm uzunluğunda yüksekliğinde ana korkuluk, 50 cm yüksekliğinde ara korkuluk ve 15 cm yüksekliğinde topuk levhası bulunur diyor. Ve şimdi sütunlu çalışma platformunu şöyle düşünün. Hareketli bir platform. Yukarı aşağı hareket edebiliyor. Cephe iskelelerinde sabit bu. Onlarda da biliyorsunuz korkuluklar var. Ayrıca geçici kenar koruma sistemleri de birer korkuluk. Aralarındaki fark görüyorsunuz. Geçici kenar koruma sistemlerinde 100 cm, burada 110 cm. Onlarda ara korkuluk 47 santimetreydi A sınıf A'da. Burada arkadaşlar ki sütunlu çalışma platformlarında 50 santimetre. Topuk levhasında hepsi aynı yüksekliğe sahip. Bunu da bilin. Görmüş olduğunuz gibi şasiye 2,5 metreden daha fazla yaklaşıldıysa bu ana platformun hemen sesli uyarı sisteminin devreye girmesi ve sürekli çalması isteniliyor. Halat ve zincirler korkuluk olarak asla ve asla kullanılmıyor arkadaşlar. Neden? Yani bir zincirle, bir halatla siz bu güvenliği, bu sabit güvenliği, dirençli güvenliği sağlayamazsınız. Çalışanların güvenliğini asla tesis edemezsiniz. Sütunlu çalışma platformu ile yapı arasındaki mesafelere göre ekipman ölçüleri nasıl olmalıdır? Arkadaşlar bunu da çok basit bir şekilde şematize ettim. Kendi kalemi, kağıdı elinize alıyorsunuz. Kendiniz buradaki maddeleri çiziyorsunuz. Ben bunu bu şekilde öğrendim. Siz de bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Diyor ki birinci öncülde, A öncülünde yapı yüzeyi ile platform arasındaki açıklık 25 cm veya daha az ise 15 cm yüksekliğinde topuk levhası bulunması sağlanır. Şimdi burası bizim bina. Şu kısımda geliyor bizim sütunlu çalışma platformumuz yanaşıyor. Eğer sütunlu çalışma platformu ile şu görmüş olduğunuz yapı yüzeyi arasındaki mesafe 25 santimetreden az ise çalışanların güvenliği için 15 santimetrelik topuk levhası yeterli diyor. B öncülünde ne diyor? Yapı yüzeyi ile platform arasındaki açıklık 25 cm ile 40 cm arasındaysa 70 cm yüksekliğinde korkuluk ve 15 cm yüksekliğinde topuk levhası bulunması sağlanır. Bakın buraya kadar 25 santimetreydi. 25 cm ile 40 cm arasında, yani şu bölgedeyse. Ne diyor? 15 santimetrelik topuk levhası ve 70 santimetrelik korkuluk olması çalışanların güvenliği için yeterli. C öncülünde ne diyor? Yapı yüzeyi ile platform arasındaki açıklık 40 santimetreden fazla ise 26. maddede belirtilen şekilde düzenleme yapılır. 26. maddede ne diyor arkadaşlar? En az 110 cm yüksekliğinde ana korkuluk Topuk levhası ve ana korkuluk ile arasında 50 santimetreden fazla açıklık kalmayacak şekilde ara korkuluk ve 15 santimetre yüksekliğinde topuk levhası bulunur. Bakın şu açıklık 40 santimetreden fazlaysa 110 santimetre yüksekliğinde ana korkuluk, 50 santimetre yüksekliğinde ara korkuluk ve 15 santimetrelik topuk levhası. Neden böyle peki? Platform ile bina arasındaki açıklık mesafesi arttıkça ne oluyor? Tehlike. Yani yüksekte çalışma bir tehlikedir. Platformlarla, sütunlu çalışma platformlarıyla biz ne yapıyoruz? Yüksekte çalışıyoruz. Ondan sonra ne oluyor? Arkadaşlar yüksekten düşme riski ortaya çıkıyor. Aradaki mesafe arttıkça 25 ila 40 santimetre ve 40 santimetreden fazlaysa zaten bir insanın vücudu rahatlıkla oradan düşebilir. O boşluktan geçebilir. Ana platformun veya platform uzatmalarının sütuna bitişik kenarlarında sütuna el kol sıkışmalarının engellenmesi amacıyla en az 2 metre yüksekliğinde uygun bir koruyucu kafes kullanılır. Şimdi şu görmüş olduğunuz ana platform mavili çizdiğim, bu da sütun. Şu görmüş olduğunuz şu kısma 2 metre yüksekliğinde bir koruyucu kafes kullanılsın ki diyor. Ana platform hareket ederken insanların kolu, bacağı, kafası, yani inanın buraya insanlar kafasını koyup burada arıza tamir etmeye çalışanlar var. Kollarını uzatıp burada tamir yapmaya çalışanlar var. Karşılaşacaksınız. Buna emin olun, karşılaşacaksınız. Çalışma platformlarında ana veya kumanda devrelerinin güç kaynağının kesilmesi durumunda otomatik olarak devreye giren fren sistemleri bulunur. 2 veya daha fazla sütun kullanılmışsa her bir sütun için ayrı fren sistemlerinin bulunması sağlanır. Sütunlu çalışma platformlarında herhangi bir arıza durumunda platformun düşmesini önleyen ve 0,5 metre bölü saniyelik hız aşılmadan önce devreye girerek platformu otomatik olarak durduran güvenlik freni bulunması sağlanır. Sütunlu çalışma platformlarında platformun acil durumlarda elle kontrol edilerek indirilebilmesine imkan sağlayan araç yer alır. Ancak bu araçlar çalışma platformunun güvenli hareketinin mümkün olmadığı mekanik arızalar ve benzeri durumlarda kullanılmaz. Az önce bahsettim ya, platformda sütun arasında 2 metrelik koruyucu kafes kullanılır. İnsanlar orada bir arızaya müdahale ederken başka birisi müdahale ederek bu sisteme dokunarak hareketi gerçekleştirmesin ve çalışan kişinin güvenliğini tehlikeye atmasın diye böyle bir madde eklenmiş yönetmeliğe. Sütunlu çalışma platformlarında aşırı yük moment sensörü bulunur. Bu sensörün aşırı Yük veya moment kaldırılıncaya kadar platformun hareket kontrolü sürekli olarak devre dışı bırakması sağlanır. Aşırı yük moment göstergesinin aşırı yük moment sensörü aktif hale geldiğinde operatörü ve çalışma platformunun çevresinde bulunan diğer çalışanları görsel ve sesli olarak sürekli bir şekilde uyarması sağlanır. Çalışma platformunun hareket alt sınırında akışkanlar, yaylar ya da benzer araçları kullanarak platformu durduran esnek yapıda tamponlar yer alır. Tamponların çalışma platformu ile birlikte hareket ettiği durumlarda tamponların açıkça fark edilebilir bir tabana karşılık gelmesi sağlanır. 36. madde Sütunlu çalışma platformlarında üst ve alt son sınırlama anahtarları bulunur. Sütunlu çalışma platformlarında çalışma platformunun en üst ve en alt seviyelerde otomatik olarak durduracak şekilde yerleştirilen uç terminal durdurma anahtarları bulunur. 40. maddeye geldik arkadaşlar. Bitmek üzere zaten. Sütunlu çalışma platformlarında çalışma platformu üzerinde EN 60204-1 standardına uygun acil durdurma kumandaları bulunur. Sütunlu çalışma platformunun kurulduğu alanın halkın erişimine açık olduğu durumlarda sütunlu çalışma platformuna erişim zemin seviyesinden itibaren en az 2 metre yüksekliğinde örgü bariyer ve benzeri koruma yöntemleriyle engellenir. Sütunlu çalışma platformunun kurulduğu alanın araç trafiğine açık olduğu durumlarda çalışma alanı bariyer, yönlendirme levhası ve benzeri tedbirler uygun şekilde koruma altına alınır. Ekipman bileşenleri de şu şekilde arkadaşlar. Destek ayakları, ayak kirişleri ve platformun ana hattının dışına çıkan taban gövdesinin veya şasisinin diğer parçaları dikkat çekici renklerle işaretlenir. Çalışma platformu zemin malzemesinin kaymaya karşı dirençli olması ve üzerinde su birikmesine imkan vermeyecek biçimde olması sağlanır. Zemin malzemesinin çalışma platformuna güvenli bir şekilde sabitlenmesi sağlanır. Ana platformdan yapılacak platform uzatmalarının üretici talimatlarına uygun ve güvenli bir şekilde sabitlenmesi ve kendiliğinden hareket etmemesi sağlanır. Sütunlu çalışma platformu kapısının özellikleri nasıl olmalıdır? Çalışma platformlarında kendiliğinden açılmayacak şekilde en az bir giriş kapısı bulunur ve bu kapı dışarı doğru açılmaz. Bu kapı dışarı doğru açılmaz. Çalışma platformunda kapı tamamen kapatılmadan hareket etmemesini sağlayacak donanım bulunur. Halat ve zincirler giriş kapısı olarak kullanılmaz. Sütunlu çalışma platformuna erişim merdiveninin özellikleri nasıl olmalıdır? Çalışma platformunun zeminine erişim mesafesinin 50 santimetreden fazla olduğu durumlarda sütunlu çalışma platformu basamak yükseklikleri eşit ve 30 santimetreden az olan erişim merdiveni ile donatılır. İki önemli nokta var son olarak arkadaşlar. 49. Ekipmanın düşey yönde hareketi için kullanılan kumandanın sadece çalışma platformu üzerinde konumlandırılması sağlanır. Neden? Çünkü arkadaşlar üzerinde çalışanlar var.
Aşağıdan herhangi birisi yukarıdaki yapılan çalışmayı göremez. Buradaki kişiler, çalışanlar aşağıdan birisi müdahale ettiğinde buradaki çalışanların durumunu bilmediği için onların güvenliğini tehlikeye atabilir. Ekipman şasisinin yatay yönde hareketi için kullanılan kumanda çalışma platformu üzerine yerleştirilmez. Neden? Yine benzer bir sebeple arkadaşlar. Yukarıdaki kişiler de aşağının durumunu, zeminin yapısını göremeyebilir. Veyahut da orada herhangi bir canlı olabilir, insan olabilir. Bunun tehlikeye atılmaması için kullanılan kumanda çalışma platformu üzerine yerleştirilmez.